İçişleri Bakanlığı tarafından gönderilen genelgeyle kovid on dokuz tedbirleri kapsamında salgınla mücadelenin genel prensipleri olan temizlik ve maske kullanımı denetimleri yapıldı. Isparta İl Merkezi'nde sahada görev yapan on yedi alanda yirmi beş denetim komisyonu halkın tedbirlere uyup uymadığını kontrol etti.
İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir ilde koronavirüs ile ilgili denetim yapacağının açıklamasının ardından Isparta'da bugün on yedi alanda yirmi beş Ekim'de tedbirlere uyulup uyulmadığı kontrol ediliyor.
Bakın bu koltuk boş olacak. Sizin koltuk boş olacak, çapraz olacak. Karşılıklı oturma olmayacak.
Sağlık için hepimiz için özdeyişiyle Türkiye genelinde eş zamanlı olarak geniş kapsamlı düzenlenen koronavirüs denetimi Isparta İl Merkezi'nde ve ilçelerinde Vali Ömer Seymenoğlu koordinasyonunda kamu görevlileri ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden oluşan dört yüz elli farklı ekiple toplam iki bin iki yüz görevliyle yapıldı. Denetimler kapsamında ekipler, kafeler, lokantalar, berber ve kuaförler, toplu taşıma araçları, taksiler, kahvehaneler, alışveriş alanları, pazar yerleri gibi birçok yerde denetimlere katılarak esnaf ve vatandaşları maske, mesafe ve hijyen konusunda uyarıyor. Esnaflarsa gerekli tüm tedbirleri aldıklarını, denetimlerden memnun olduklarını dile getirdi.
Valla denetimler yerinde, çok memnunuz. Bize gereken her şeyi üstümüze ne düşüyorsa yapıyoruz. Sadece bir an önce bitmesini diliyoruz.
Çok memnunuz biz. E, odamız ilgileniyor. E, zaten randevuyla müşteri alıyoruz. Tek kullanımlık ürünler kullanıyoruz. E, temizlik malzemelerimiz bolca var iş yerimizde.
Denetimlerin olması bize çok çok iyi yani. Yerli yerinde. Hep olmasını isteriz yani. Yani kendi sağlığımız açısından. Yani bu hastalığı yememiz açısından.
Koronavirüsle mücadele kapsamında Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de kent genelinde otobüs durakları ve halk otobüslerini denetlediler. Ekip araçlarından anonslar yapan polisler, koronavirüs tehlikesinin henüz geçmediğini, bu yüzden de maske, sosyal mesafe ve temizlik kurallarına azami dikkat edilmesi gerektiğini söylediler. Ekipler ayrıca otobüs duraklarında bekleyen vatandaşları da tek tek kurallara uymaları konusunda bilgilendirdiler. Denetimler esnasında duraklardan yolcu alan halk otobüslerine binen ekipler, burada otobüs oturma düzeni ve maske konusunda kontroller yaparak otobüs şoförü ve yolcuları kontrollü sosyal hayat kuralları konularında uyardılar.
Herhangi bir problem yok. Otobüsümüzün dezenfektanı var mı ona bakacağız.